Ne bu arada?
Crossplay daha kolay.
Ne bileyim?
Crossplay daha kolay bu oyunda.
Ha, açalım.
Adamlar genelde ne olur beni vurma, görev yapmaya çalışıyorum falan diyor.
<laughs>
Ulan bulmuşsun he.
Abi anasının şeyinde doğduk ya. Bir tek buradaki kaldı Erdem.
Bir gidelim kanka.
Harita illa M mi ya? M yoruyor.
Değiştir tuşunu kanka.
Geçerken zeytinliğe uğrayalım mı ya?
Zeytin alalım. Orası kalabalık olabilir oraya.
Geliyor musunuz?
Benim 3 tane ark vurma görevim var ya. Şu dronları vuralım mı abi?
Kanka muhbir var arkasında.
Gel gel vururuz kanka.
Gördü zaten kanka drone. Çıktım bir.
Bir tanesi oldu şu an. Benim galiba öldürmem lazım değil mi?
Erdem buldum zeytini.
Sağ ol canım.
Geliyorum.
Tamam gel kanka. <laughs> Es bizim de düşürmemiz oluyor ya, sayıyor.
Ha, iyi o zaman.
Şu zeytini götüme sokayım.
Drop var burada. Açalım mı?
Açabiliriz abi.
Bak yok.
Aç abi aç aç aç.
Aç Enes. Başarımların ilerlesin. Onu açtıktan sonra onu aç.
Bilmiyorum.
Gerçi biz açınca da oluyor mu lan sana?
Bilmiyorum ki. Kırılıyor şu an.
Gel sen kır kanka gel.
Benim bunda görevim yok ama bakalım.
Bir sonrakinde gelebilir ya o görev. Onun görevi de var çünkü.
Ne uzun sürdü be.
Kanka o öyle biraz.
Ver. Bir şey atmıyormuş ya.
Enes kalkan doldurucunu aldın değil mi?
Bakayım kanka. Evet evet var.
Bas da.
Basayım mı şu an?
Ya basma ya direkt. Zaten Ferro yiyince tek yat. Duruyor, o zaman basarsın.
Olur. Ver abi.
Enes burada Paslı paslı şey gerekiyor. Dişli mişli.
Arabaları açıyorum. Daha çıkmadı bakalım. Aa, alarm çaldı.
Kanka kaputu olmayanların yakınından geçince alarm çalıyor.
He.
Ha, biri yak at.
Yo.
Bir
Sol tarafa indiler Erdem.
Solda evet.
Kanka burada baba var.
Aa, ben sıkıştım abi.
Yapıyor mu kanka?
Alt tuşuna falan bas, bir şeyler yap.
Şu an hepsine basıyorum. Basabildiğim her şeye. Heh.
Ha çıktı.
Mahsur kalan oyuncuyu kurtar diye bir seçenek çıktı ekranda.
Aa.
Aha, boşluğa basılı tuttum.
Ha çok iyi.
Vay amık.
Oğlum bunu hiç yaşamamanız. Gelir gelmez bug'a girmem.
Kankalar iki tane roketçi var. Ağzımıza sıçarlar o.
Buranın içinden geçebiliyor muyuz Erdem karşıya?
Geçiyoruzdur da Enes
Geldim.
dikkat et tepene.
Bu ne?
Roketçi bunlar.
Şurada da bir tane var.
Hmm,
Burada var.
Erdem buranın üstüne çıkılıyormuş lan.
güzel.
İple.
Ama çıkmayalım, roketçileri üstte kanka.
Çıkalım mı?
Çıkalım mı?
Kanka yok çıkmayalım da bu önümüzde de bak bu var amına koyayım.
Ha burç var önümüzde.
Biri işaret fişeği attı lan.
Ne oluyor? Arkamızda da muhbir dolanıyor. Ne yapacağız?
Yaraydık galiba.
Ben buradayım, geldim.
Burç bu tarafa mı geliyor? Buradan şu soldan kaçamaz mıyız ya?
Ona bakıyorum.
Arabalar ala var mı acaba?
Bu ne lan? Ha, bir şey değilmiş, okey.
Az daha sola gelin.
Enes gel gel, ses yapma amına koyayım. Sikecekler şimdi.
Ha, burada yapmıyor muyuz?
Öyle.
O ne?
Kablo. Aha, Enes gel, kablo var.
Kablo saydı şu an bana iki tane.
Tamam al, bitti, alacağım. Burada ben aldım, atayım sana. Attım bak buraya bıraktım. Ama bu kablo değil galiba ya. Bu mu? Baksana.
Erdem iki tane fireball var.
Bakayım.
Var mı yanıcı?
Yok.
Saymadı. Saydı saydı, kabloymuş. 3 kaldı.
Enes ya onların yanına gitme, patlıyorlar. Aman.
Koştum, kaçmaya çalışıyorum.
Kaç kaç.
Ama sıkıntı yok.
AK'neymiş bunlar lan.
Güzel. Ark düşmanı yok et görevi oldu en azından.
Bakayım bundan bir yanıcı çıkarsa.
Ben de ona bakıyorum şimdi.
Çıkmadı.
Burada loot var galiba. Pil mil çıkıyor.
Buranın loot oranı yüksek ya, adamlar da olabilir burada.
Aa, pil elde et görevi vardı lan.
Bomba mı geldi biri? Ha yok, benim mermimmiş. Al kanka.
Güzel ha, pil çıkarttım.
Attım bak bir pil daha.
Bana kablo şu an, kablo.
Pil var arkanda. Burası ne anahtar istiyormuş? Mavi kapı haciz odası anahtarı. Varmış da şöyle. Arka kapı açık.
Buradan yukarı çıkış var.
Kanka arkadan çıkalım bence.
Burada yerde ölü robot var.
Bence de arkadan çıkalım ya.
Oradan mı çıkalım?
Ya bir deneyeyim dedim.
<laughs> Yerde de dronlar var ama ya.
Vuralım.
Çatışıyorlar sağ tarafta.
Aha. Bir dursana Enes.
Drone var yakın yakın.
Bir şey deneyeceğim. Bekle bekle.
Beni triggerlamayın.
O ne?
Oldu mu görev?
Oldu.
Yani drone. Ananı gördüm.
Gördü.
Hayır.
O da düştü. Kablo kablo seri kablo.
Hadi bundan.
Aa!
Drone.
Amına koyayım ya.
Uy nasıl tek yedin lan?
Birini bayağı bir yaraladı.
O ses ne arkadaşlar?
Ne sesi?
Bilmiyorum.
Aa bu ne lan? Bundan mı geldi o ses? Fısıldayan android. Bu fısıldırıyormuş. Aklım çıktı amına.
Vay amık.
Aa efendim.
Ne bir zombi sesi gibi ses çıkıyor ya. Bu ne?
Aa biri düştü lan Rafet.
Birileri çatışıyor şu an çok fena üstte.
Oğlum deli bir çatışma var ya.
Bir tane daha var top, dikkat edin.
Sağda burç var. Abi sanırım çıkış yok burada ya. Ne diyorsun?
Kanka vardır ya.
Enes bir şey geldi yanına Enes.
Ölüyoruz. Evet.
Enes kalkanını bas şimdi istiyorsan.
Basacağım basacağım şu an basacağım. Şerefsize bak.
Burada çıkış yok gibi.
Kablo,
Şey değilmiş.
kablo yok.
Burç burada.
Tamam sessiz gidelim abi.
Ha, buradan var gibi çıkış.
Önümüzde toplar var. Enes bandajın varsa bir bandaj da bas.
Karanlık yollardan geçtik. Var. Zehir gibi sular.
Enes gel sana kablo bulayım şuradan gel.
Ananı.
Eh yapıştır.
Olur.
Çıkmadı lan.
O kadar güzel yerden de çıkmadıysa.
Arkadaşlar sanırım çıkış yok Rafet. Tekrar aşağı indiriyorum.
Vardır ya, buradan çıkarız şimdi.
Bence de vardır ya.
Şurada bir ışık var ya. Şurada ne bu?
Buradan depo havası pacası çıkışı var da görevi yapmadan çıkmıyor.
Kanka burada bir kapı var. Bu kapı ne? Ne oluyor lan?
Korktum. Taret var, taret.
Taret yakaladım.
Bir de patlayıcı var altta.
Ben bir kapı kırıyorum burada.
Kapı kırıyor. Nes patlayıcı geldi.
Tamam öldü.
Anam bir tane daha var. Orospu.
Ay, içine daldı senin o.
Rafet'in oraya gidelim.
Rafet nereden kırdı o kapıyı?
Şöyle ileride buradan kanka gel. Çıkış mı yoksa loot falan mı?
Kanka loot var burada ya.
Buradan da bir kapı var ama. Anan! Çok korktum.
Kırdım kırdım.
Ne oluyor lan?
Kırdım hemen.
Buradan bir ip. Aha, bayağı bir ip çıkıyor yukarıya, gelin.
Bunda ne var ya? Alamadım bunları. Neyse.
Gel gel. Şimdi kesin iki tane Rocketeer'ın ağzına gidiyoruz.
Arkadaşlar. Burada bu var.
Aa, bayılırım.
Neredeydi görevin hasarda? Ne uçuyor lan?
Ananı satayım, bu ne? Adam var karşımda.
Hani? Sıkalım mı?
Sık sık sık.
Kırık. Bombası olan var mı?
Var, ben de atacağım şimdi.
Reload'dayım. Ha burada bayağı bir ölmüş lan burada. Bayağı bir.
Kanka görüyor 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 Vaz.
Aa yedim. Yedim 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 yedim.
Nereden nereden nereden?
Nerede?
Arkadan bir yerden görmedim.
Gördüm burada. Yo, orada zıplayıcı var. Ha burada burada burada.
Burada.
Hala sıkıyor ibneye bak. Aa!
Neredeler?
Yakın mı?
Kanka aynı yerdeler ya.
Yakın yakın yakın. Burada aşağı atladı. Kırık.
Biri de burada.
Burada burada burada. Kırık kırık kırık. İçeri girdi.
Nerede?
Okey.
Şu altta içeriye girdi.
Kırıldı. Bayağı vurdum kanka ona. Lafet birini ak. Öldürdüm buradakini.
Kanka Enes'e bir tane şey sardı şu an.
Tamam birini öldürdüm buradaki. Bayıltıyorum direkt.
Ölmüyor da şerefsiz ya.
Okey, bayılt bayılt. Enes'e yardım ediyorum.
Tamam bunu bayılttım. Ben de geliyorum.
Patladı Enes.
Tamam çok iyi.
Tamam.
Diğerini biliyor muyuz nerede?
Abi diğeri de buradaydı.
Kanka en son buralardaydı.
Sen alttakini aldın.
Alttaki öldü. Direkt bitirdim onu. Dur bakayım şimdi ben onun loot'una oturayım, o bana sıkmaya başlar.
Enes yanındayım ben.
Tamam kanka. Cephaneyi almamız lazım. Heh, mermi.
Kanka bunda çıngırak bir filan var ya.
Aa oğlum. Burada birileri ölmüş lan harbiden bayağı.
Ya Mala Mod 2 filan vardı, onlar da iş yapmaz. Bu adam boş.
Ben şuradaki göreve gidiyorum. Aa, biri daha öldü Erdem. Bu tarafta.
Diyorum.
Onu nasıl anlıyorsunuz lan?
Kanka havai fişek çıkıyor ya.
Havaya şey çıkıyor ya.
Fişek çıkıyor. Her fişek.
He.
Burada neredeydi lan görev?
Neydi ki burası kanka?
Dur bakıyorum hemen. He, şu evin çatısındaymış lan.
Ben yanlışlıkla işaretledim.
Kilisenin çatısına çıkacağım.
Burası niye böyle çok lan drone? Neyse dikkat et, önde bayağı drone var.
Ve duruyorlardı öyle mal mal.
Ölen yakın mıydı? 4 tane drone var burada.
Kanka burada adam var.
Kanka kaç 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 kaç. Öldü mü? Arkadan yiyorum, arkadan yiyorum.
Öldü. Öldürüyorum, öldürüyorum onu, öldürüyorum onu.
Bu ne oğlum? Bunlar ne sıkıyor? Arkadan da sıkıyorlar.
Şurada şurada.
Bunu bayılttım direkt kanka.
Tamam çok iyi. Arkadan da sıkıyorlar.
Çok fazla.
Kalkan dolduruyorum çok serisinden.
Oo yedi yedi, kalkanı yok onun.
Evet, sağlam yedi, sağlam yedi.
Tamam öldü, o da öldü. Çok iyi.
O da düştü, o da düştü.
Enes onu gidip bayıltalım mı? Rafet buradakini aldı.
Bayıltalım. Gel gel.
Kanka ben bunu bayıltacağım.
Drone, drone Enes.
Burada yok.
Mermim çok az ha drone'a.
Geriye girmiş bu.
Ananı elektroşokunu sikeyim.
Tamam. Benim mermiler bitti. Gidip şu lavuğu lootlamam lazım.
Tamam Enes ona koşalım. Arkadaşı varsa. Bir drone daha var ama ya. Bu. Buyur.
E, ölmüş bu. E'ye bastım ama.
Tamam bas. Bir şey olmuş kanka kendi. Durlamış. Bu ilk öldürdüğümüzün arkadaşı olabilir. Bu bana neyle vurdu lan? Çok vurdu bu bana. Roketçiler geldi.
Ben mermi almaya çalışıyorum şu an.
Kanka ben cam basıp şu adamdaki bandajları alacağım.
<sighs> Şu adamın silahının mermisi var bende galiba.
Kanka silahın üstüne geldiği zaman ateşi şeyi gösteriyor. Cephane türünü. Hafif cephane. Orta cephane.
Oğlum şuraya bir çıktım, adamla göz göze birbirimize bakıyoruz amına.
<laughs> Aldım mı Enes bunu? Çünkü bu da boşmuş gerçi ya.
Aldım bir şeyler ya.
Bu da boşmuş.
Neyse silahını aldım en azından.
Tamam. Drone vurma görevi var mı? Daha bitmediyse çekelim şunu.
Yo bitti bitti. Benim bir tek kablo kaldı galiba.
Hı. Kablo bende var.
Kanka kablo için üzerimde dönüştürebileceğim bir şey de yok kablo için.
Şunu lootlayalım belki. Enes bak bu drone içinde orta cephane var.
Alırız.
Oğlum lavuk aklımı aldı amına koyayım ya.
Hı.
At şunu.
Bir de pusmuş kenara bekliyor.
Enes şu fenerini kapatsana kanka. Gözüme...
Kapatayım.
Çıkışın 30 saniyesi var. Ona yetişemeyiz. Çok uzakta. Ya şuna ya şuna, hangisine gidelim?
Kanka bence şuna gidelim.
Head home at the Overlook Air Shaft.
Rocketeer var orada. Yol üstünde. Ha, Wasp'mış lan o.
Spotted a wasp.
Ne bu kanka?
Eşek arısı.
Eşek arısı.
Ya ona vuralım mı? Şeyimiz şey var.
Amına koyayım mahvettim.
Bakın bakın kablo mablo çıkar.
3 kişi oynamanın büyük şeyi var ya.
An Ark orbiter is en route. The safe window is closing. You have 10 minutes to return to Speranza. I repeat, 10 minutes. Leaper, there, by the head house.
Erdem, Erdem geliyor amına koyayım.
Kim geliyor?
Zıplayıcı.
Ha yok lan. Kanka yere bir şeyler dikiyor. Bir video gördüm. Buna sıçrıyor geliyor. Bombaların üzerine bir oturuyor, yok oluyor ama.
Tuzak kuruyor işte yere.
Hangi bomba acaba?
Mayın mayın.
Olabilir.
Bunun tepesinden az ileriye yok mu zipline ya? Kayalım gidelim.
E ya arada koysalar şunları.
Adamın üstünde var mıydı lan? Oğlum benim mermim yok.
Var lan buradan karşı çatıya.
Zipline var lan. Başka bir şey isteseydim ama.
Lan başka bir şey isteseydim ya. Şuraya loot düşmüş.
Arc probe, by that building.
Drone. Gördü mü?
Hı, görmedi henüz.
Görecek ama.
Oğlum barbar mısınız? Merdiven var burada.
Yo.
Erdem bu dikenli armut en iyi çöllü map'te bulunuyor değil mi?
Galiba.
Kanka bunu her türlü keseceğiz galiba ya.
Solda da muhbir var ya. Muhbir geldi. Şunu çağırmadan patlasak
Kanka muhbiri yok et.
Havai fişek atıyorlar.
ya bunu. Nereye gitti lan o?
Havai fişek, havai fişek.
Tamam düştü, daha çağıramaz.
Bende Örs diye bir tane tekli var. Deagle Deagle.
Kanka ağır cephane o.
Kanka o sağlam.
Sağlam vuruyor.
O lavuğa tek attı işte ya. Kırdı zırhını direkt.
Kanka çağırıyorum, pusun. Şurada kimse var mı lan?
Dikkat et Enes içeri.
Aha burada kablo yok mudur?
Burası aranmış gibi sanki ama kanka.
Elektrik bileşenleri varmış.
Hazır mısın Rafet buna? Roketçiye.
Hayır abi onu kurt da kurtla.
Kamera varmış.
Kim sıkıyor lan?
Ben sıktım. Bu niye triggerlandı lan?
Triggerlanmamıştı lan o.
Sarı yanmıyor muydu? Ben sıkmadım gerçi.
Ben sıktım ben sıktım, bir şey olmaz.
Ya açıldı Enes gel.
Ölmedi mi? İçine mi atlıyoruz?
Evet evet.
Şu drone'u patlatayım da.
Koş koş. Roketçi geldi Enes. Koş.
Enes başlatıyorum.
İndim indim indim.
Başlat kanka, roketi atacak şimdi.
Aşağıya mı buradan da?
Yok yok kendisi.
Yok.
Ha, tamam gidiyormuş.
Direkt dönüyor.
Güzel oyundu.
Temiz temiz lot, temiz lot.
Güzel oldu. Neler yapmışız şuraya bak.
Hı. Ah geceler, sensiz geceler.
Devam edeceğiz. Ah.